Merhaba arkadaşlar, Diewro ile yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar, bir izleyicimiz sadece fişek lootlarıyla oynarsan ve win alırsan bin like gelir demiş. O yüzden ben de şöyle Georgopol'a indim. Abi kaçıncı maçım vallahi bilmiyorum. Belki on tane maç attım. iki tane fişek atmıştım. Tam fişeği aldım. Adamlar kafa attı, vurdu. Yani birçok hikayemiz var ama hepsini şu an anlatamam. Anlatamam ama izletebilirim arkadaşlar. Kesinlikle izlemeniz gerekiyor. Yani ben bunu yaşarken çıldırdım ama siz gülebilirsiniz. Hadi o zaman videoya geçelim. Sadece fişek lootlarıyla win alırsam bin like gelir demiş. Arkadaşlar galiba fişeği buldum. Vallahi buldum. Ama adam indi. Adam adam git adam ya. Abi benim bunu vurmam lazım. Vallahi şu an challenge'ı bozmuş mu olacağım? Neyse arkadaşlar, silah kullanmayacağım. Bir dakika. Bir dakika. Fişek mi? Vallahi fişek. Oho arkadaşlar. iki tane fişek. Şöyle bunu da alıyorum. Şu an iki tane fişeğimiz, yirmi üç liramız var. Lan üçüncü fişek çıkar mı be? Ne doyumsuz adamım bende. Arkadaşlar şöyle bir de kapak fotoğrafı çekmek istiyorum. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, şu an alanın tam ortalarındayım. Fişeğimi buradan atacağım. Fişeklerimi. Hemen şöyle geliyorum. Lan şuradan da bir fişek çıkmasa mı? Şöyle bir. Şöyle ikinci fişek. Hadi bakalım. Abi şu bottan hasar yiyemem ya. Bunu loot'tan saymayalım arkadaşlar. Hasar yedik boş yere. Zaten bıçakla da vursam vurdum. Hadi artık, hadi artık. Hayır ya, adamlar geliyor. Gelme lan. Oğlum direkt kafa atıyorlar. Abi bir tane silah alsam bari ya. Hayır. <laughs> Ağlayacağım şimdi ya. Yani bu challenge göründüğünden bayağı zor arkadaşlar. Gizli oda anahtarını lootlarken bu kadar zorlanmamıştım. Yani fişek attığımız için herkes bize oynuyor. O yüzden çok çok riskli bir challenge. Ama ben hepsini liste yaptım. Şu an fişekle nasıl oynanır hepsini biliyorum. Gidip de alanın ortasında fişek atmayacağım. O garanti. Biraz önce öyle bir delilik yaptım. Tabii önce fişek bulmamız lazım şu an. Ya bot git, gözünü seveyim. Bak canımı azaltacak şimdi. Arkadaşlar botu öylesine vurdum. Onu da yani herhalde problem olmaz. Canımı azaltacak çünkü gerek yok. Aha, para sandığı. Burada en az bir otuz lira çıkar. Ver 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 ver. kırk dokuz oldu. En kötü bir şeyi parayla alacağız arkadaşlar. Oğlum nereye gitsem bot geliyor ya.
Gel buraya gel. Hayır, kaşınıyorsun gerçekten. Evet, belli ki Georgopol'dan fişek çıkmayacak. Hatta ben buralara baktım mı? Muhtemelen bakmadım. Bir de buralara bakayım. Tamam, Georgopol'da fişek yok. Mecbur parayla alacağız. Arkadaşlar şu an seksen beş liram var. Biraz daha toplayıp fişek alacağım. Allah, burada adam var. Kaç. Lan. Hayır, adam var. Brother sal beni brother. Ee, ne yapacağız şimdi, açıkta kaldın. <laughs> Tabii ki de hiçbir şey olmayacak. Şöyle bir tane vursam mı arkadaşlar ya? Valla. Sabahtan beri loot yapıyorum ya. Şu arkadaşı bir korkutalım. Tamam, o korku ona yeter. Sanki lootum varmış gibi. Ha? Lan buraya da adam geldi. Ya git bak kaç para topladım ya. Arkadaşlar benim buradan kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Vallahi kaç kaç. Sıkıntı, büyük sıkıntı. Yani düşünsenize şurada öldüğümü hayal edin. doksan iki para toplamışım. Ah ulan fişek, bitirdin bizi be. Arkadaşlar artık şunu yüz yapayım da fişeğe atayım. otuz üç kişi kaldı. Kişinin önemi yok. Daha iyi oluyor zaten win almamız için ama. Adam karşıda. La bir de utanmadan buraya geliyor ya. Kardeş bir git la. doksan dokuz oldu. Tamam arkadaşlar. Arabayı alıp direkt marketten fişek alacağım. Hop. Marketten de bir lira çıkar diye düşünüyorum. İnşallah. Ne olur şuradan bir lira ver. Ne olur. Ya bir insan bir liraya muhtaç olur mu? Allah çıldıracağım. Aha vallahi buldum be. Şöyle bir bakayım da belki fişek mişek çıkar. Bu neymiş? Tamam. Güzel arkadaşlar, tamam. Fişek paramızı topladık. Geriye on sekiz kişi kaldı. Sonunda fişek alıp atabileceğim. Şöyle fişeğimi alıyorum. Oh be, vallahi var ya bir rahatladım şu an. Şimdi benim karşıya geçmem lazım. Bu adamlar hemen sağ tarafta. Vallahi siz takılın orada. Abi şaka mı? Köprü tutmuşlar ya. Ya inanılmazsınız gerçekten ya. Alt tarafa bir fişek atıp keyfime bakacaktım. Allah'ım. Bıktım. Vallahi abi. Tek çarem uçmak gibi şu an. Atlayacaktım da risk almadım. <laughs> Ufak bir korktum. Bu arada böyle biz çok yavaş gideceğimiz için şöyle yapacağım. Buraya çıkıp uçarak gideceğim. Daha mantıklı.
Gittiği yere kadar. Tamam. Arkadaşlar alan bayağı bir küçüldü. Yani şu an fişeği atsak bile muhtemelen direkt üstümüze oynayacaklar. Ben şuraya gidene kadar acaba alan kapanır mı? Buradaki araçla gideceğiz. Hadi kazamız mübarek olsun be. Abi son dört kişi kaldı. Seri şunu atayım artık ya. Lan şimdi çatıda falan kalırsın, yemin ediyorum deliririm. Ne olur adamlar gelmeden şu drop'u alayım artık. Vallahi bıkkınlık geldi ya. Tam bunda savaşıyor. E güzel. Bin alabileceğiz. At şunu at. Oh be. Bir an araba attım sandım. Evet, hayatımda oynadığım en zor challenge. Mesut Komiser silahıyla oynasam bu kadar zorlanmazdım. Yani baksanıza fişeği atana kadar alanın geldiği duruma bakın. Evet Detroit, vur herkesi vur. Acıma kimseye. Aferin. bir versus bir kalacağız. bir versus iki kaldık. Evet arkadaşlar. bir versus ikiyiz şu an. Hatta bir versus bir kalacağız yani. Hadi bakalım. M G'yi aldık. Bu saatten sonra Detroit düşürsün. Arkadaşlar bunlar tepede savaşıyor muhtemelen. Bir dakika, burada da fişek var. Abi bizim challenge'ımız işaret fişeği lootlarıyla. Ama içinde bir şey yok. Abi adamda sıfır ses ya. Vallahi sıfır ses. Normal Diewro olsa direkt oynar değil mi? Ama şu an oynayamıyorum. Çünkü bu videoyu çıkartmak hiç kolay olmadı arkadaşlar. Kesinlikle bu maç win almam lazım. Aa vurdu. Bu sefer gelirim işte. bir versus bir. Ama adam bir pusuyor var ya. Lan bomba atmasın. Ha. Sağda. Oh be. Yani üç kill ama gerçekten çok zor bir challenge'tı arkadaşlar. Yaptık. Nice. Bir tane daha aslında video çekmiştim de onu koymayacağım muhtemelen. Çünkü sesim çok kötü geliyor ya. Bir şeyler dedim dedim. Oğlum adam içeride mi dışarıda mı? Kardeşim sakin ol bakayım ya.
Bir sakin olun ya. Diewro abiniz geldi, bir rahat ya. Bir dakika. Bu adam oraya pustu mu gerçekten? Arkadaşlar bu bomba tüm Diewro seyircilerine gelsin. Bu. <laughs> Ya ben bu oyunu seviyorum ya. Keyif alıyorum şu oyundan. Böyle bir oyun yok arkadaşlar. Vallahi bunu kim yaptıysa o Çinli abilerimin ellerini bir öpmemiz lazım. Şimdi kompozit başlığı aldık. Şarjörü değiştiriyoruz. Molotov'u da çektik mi şuradan? Biraz sonra uçarım ben zaten. Oo bir dakika, U M P var. Tamam. U M P'yi de aldık mı? Teçhizat tamamdır bizim. Selamun aleyküm. Neredesiniz? Aha buradalar. Nerede olabilir ki başka? Kardeşim buradayım. Bir tane daha geliyor. Oo bir dakika. Bu adamda bir şey var ha. Ne lan bu? Bakalım etkinlik alanı boş mu? Zaten dolu oldu garanti de. Boş mudur orayı şimdi göreceğiz. Kaç yazıyor? Kimse yok. Oo. E lootlar bana kaldı. Ben şurayı bir lootlayayım al işte. Ulan iki dakika sevinemiyoruz be kardeşim. Adam bacağına sıkıyorum kafasına gidiyor. Yeğenim. Yanlış mekana indin, kusura bakma. Bura tapulu. Arkadaşlar daha gelen giden olur gibi geldi bana şu an. Normalde öyle bir şey hissetmiyordum da. Bu adamın inişini görünce dedim herhalde başka gelir. Aha adam var. Gel gel gel. Ulan hızlanmadı ya. Aslında bir şey diyeyim mi? Bizon kullanılır da. Bence U M P alalım ya. U M P'den şaşmayacağım. Aha. Lan. Gerçek mi? Bot. Raymond. Oho, araba ta nerede? Garajı da almışlar. Lan ne yapıyorsunuz siz ya? Yarım saattir koşuyorum. yirmi liram varmış aslında. Siz görmüyorsunuz da şöyle açayım. yirmi sekiz lira varmış. Markete alıp da gezebilirdik de. Neyse. Geldik artık. Burası dolu mu? Aha. Ulan U M P yokmuş elimde. Allah kahretmesin. Ah geç artık geç. Ulan öleceğim. Allah'ın cezası. Abi arkada geldi, ne oluyor? Ha atmış bu. Bir dakika sakin. Ben yapacağım biliyorum abi, sıkıntı yok. Bak şimdi bak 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 bak. İyi bak, iyi izle, iyi izle bak. Selamünaleyküm kral. Oğlum bunlar kaç kişi?
Tamam, bu da gitti. Son bir kaldı herhalde. He, tamam. <laughs> bir vs yüz mü? La kardeşim bir vs yüz de. Ah kardeşim ah. Bir isimleri koyarken biraz mantık çerçevesi içinde koyun ya. bir vs doksan altı yazsa neyse. Dalga geçmiyorum bu arada. Yanlış anlama arkadaşlar. Oyunun tadını çıkarıyorum şu an. Keyif almaya bakıyorum. bir vs yüz de yazmazsın. Aslında ben de yapabilirim ha. Diewro bir vs doksan altı. Güzel. Kral sen ne yapıyorsun? O kim? Öldün sen. Sen öldün. Senin kaçarın yok. Vallahi vurdum lan. Lan bu gerçek mi? Bot mu bu? Ne bu? Bir dakika, bir dakika. Sakin. Olayları kavramaya çalışıyorum şu an. Bu evde vurduğumuz adamın... Bak kapıyı da kapatıyor. Kaldırmışlar. Kaldırmışlar. Baba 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 baba. Nerede kanki? Suzan. Susan'mış pardon. Suzan ne lan? <laughs> Türk sandım bir an. Allah arkadaşlar. Ah! Allahu Ekber. Allah benzini patlatıp kendimi öldürecektim. Şaka mı? Birader dur ya zaten. Anam bu kim? Uçtu. He, kaldırmaya gidecek. Git git. Ben öyle şeyler dert etmem kardeşim, kaldır. Sıkıntı yok. Ama nereye gitti bu? Bir dakika, bandaj dönüyor. Nerede dönüyor? Neyse arkadaşlar. Adam kaldırsın bence arkadaşını. İzin verelim. Çünkü kill lazım biliyorsunuz. Oo Erdem. Erdem benim killimi nasıl vurursun Erdem? Erdem çatıda arkadaşlar. Gördüm Erdem'i. Erdem birader paylaşabilirdik killimizi. Erdem o kadar gaza gelmese miydin Erdem he? Ah Erdem ah ah kardeşim. Ha bu Erdem değil ki. Bu Erdem değil. Tipinden tanıdım. Erdem birader. Sana güzel bir güdümlü bomba geliyor. Hop. Of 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 of. Patlamadın. Nasıl patlamıyorsun? Oy, bombanın güzelliği. Lan.
Arkadaşlar bu da girmezse artık oraya. Hayır. Biri M yirmi dört sıkıyor. Altta. Bir dakika, orada benzin var, bana böyle geldi. <laughs> Erdem benzin alsana birader ya. Vallahi tüm karizma çizildi. Ah Erdem ah. Yakışır mı adama? Arkadaşlar Tokilere yeni insanlar geldi. Onları da bir keşfetmemiz lazım. Şimdi şurada benim bir loot olması lazım. üç level kaskı vardı adamın. Adamda da M yirmi dört olduğuna göre üç level kask şart. Tamam. Aslında S K S oynayabiliriz bak. Çok güzel bir fırsatımız var şu an. Bu fırsatı değerlendirelim tabii ki de. Şunu at. Evet. Sadece şey eksik. Ne onun adı? Yanak dayanağı eksik. Yanaklık. Onun haricinde perfect. Şimdi nerede o arkadaş M yirmi dörtte? Şöyle ben bir McLaren alayım. Burada bir şeyler dönüyor da. Allah, adam var. En sevdiğim. Oo, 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 oo. Bir dakika, bunlar uçuyor uçuyor bir şeyler yapıyor. Ya birader yapma işte şunu ya. Ah. Yapma onu. Arkadaşlar şuradaki deliğe tutturabilirsek. Soldan gelecek. Nasıl yapacağız? Abi bu nasıl bir oyun ya? Bu adamda niye koruma var mesela? Lan çalma. Ne yaptı şimdi, ne oldu? Killer bana mı kaldı? Dur oğlum bir dur. Lan bu ne? Her yer karıştı ya. Tamam şu an okey. Sıkıntı yok, sakin. Alttaki de bot mu onu anlayamadım sadece. Bence bot ya. Şu bot. Boş şundan belli. Abi yalnız.
Burada çok mu bot var? Ne bu? Ha tamam, bu da bot. Oh be. Bir anda üç tane bot geldi valla. Oy gerildim. Nefes almam lazım, dur. Tamam arkadaşlar, burayı da tertemiz ettiğimize göre buradan da çıkabiliriz. Hadi bakalım. Vallahi ne fight öyle. Sisler at, molotof bomba sis. İleride drop var, o drop'u alacağım. Kask yelek lazım. Kask varmış da yelek lazım. Tamam, drop'umuz var. Groza var da yak be. M dörtte devam. Aha, adam var. Abo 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 abo, bekle. Nerede o? Orada. Hadi çık kafayı, çık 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 çık. Arkadaşlar bizim bunu hemen indirmemiz lazım. Ortalık bir kalabalıklaşacak gibi hissettim. Niye kasıyor? Aşağıdaki evde adam var. Abi direkt şunu oynuyorum. Direkt. Ama bir dakika. Oynayamam ki. Bu sefer aşağıdaki evden vururlar. Bence buradan halledebiliriz. Ayağım o. Hayt kardeşim, gel bakayım buraya. Canın çok az. Ah! Oğlum ne oluyor? Oo, takıldı oyun ya. Az daha gidiyorduk. Allah'tan arabaya binip de şey yaptım. Durumu kurtardım. Arkadaşlar şurada mantı var. O mantıyı almam lazım. Şimdi aşağıda fişek atmışlardı. Oraya da oynayacağız. Ama nasıl oynayacağız? Önemli olan o. Direkt bodoslama dal. Bu arabada benzin yok. Araba da şu an önemli. Ben kendi arabamı tercih ederim her zaman. Bu arada arkadaşlar A V M çıkarsa oynarız. Adamlardan alabilirsek tabi. Vallahi kıl payı kurtardık maçı yine. Lan ne şanslı adamın, baba baba tipe bak. Hadi dostum, hadi dostum. Oo, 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 bir dakika, bir dakika. D S R var. Ben onu bilmiyordum. Az daha gidiyordum. Ya neyse, sprey atayım da. Abi bunlar baya baya iyi oynuyor bu arada. Lan bende şok cihazı da yok. Bayıldığım an yokum. Ya bayılma diye bir olay yok. Neyse ben şöyle bir mantar alayım da en azından bir görüş sağlayalım abi. Valorant'a döndü oyun. Okey. Şimdi muhtemelen A V M'leri de olacak.
Dostum sen dua et. Bugün günümdeyim. Ohohoho, A V M'si var. Sıkıntı. Kardeş bak hayırdır ha. Şşş. Vallahi arkadaşlar A V M'leri var. Hiç piklemesek mi acaba? Ya bana kalsa ben vururum gene. Abi bu adamlar şaka mı ya? Aa! Oo, aradan vurdu, aradan vurdu ya. Allah klavye düştü. Arkadaşlar bence çok güzel oynadık. Bu arada bu adam hile mi lan? Allah Allah. on K D'sini görünce gerçi iki maç oynamış. Valla bir şey değil mi? Çok güzel yerden vurmuş bak. Oo. Tamam. Arkadaşlar yirmi dört kill dört bin iki yüz altmış yedi hasarla çok güzel maçtı. Beni izleyen herkese çok teşekkür ederim. Yarın tekrardan on iki sıfırda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Challenge'larınızı yorumlara yazmayı unutmayın.